Çok alçak ama.
Arkadaşlar şey oldu.
Gel ilk sen bin. Birazdan da şu oha şundan kayalım.
<laughs>
Ama bu kaydırakta ben ben siliyorum.
Telefon yere düştü.
Bunları da al.
Aa, dur. Düşeceğim. Düşmeyeceğim.
Bağdaş kur ama.
Dur dur. Şunu tutsana.
Yoksa ayağın şey olur. <laughs> Arkadaşlar salıncağı kapacağız diye koşarken bunu da telefon yere düştü.
Telefonu düşürdüm ve video kapandı.
Şimdi ben Emoş'u sallayacağım, sonra o da beni sallayacak.
Yeah. Oha çok hoştur. Seni göremiyorum. Oha dur döndürme kusarım valla.
Kendi kendine dönüyor, yemin ederim. Dur böyle sallanmıyor ki bu, şöyle sallanıyor. Dur. Dur ya dönüyor. <laughs>
Kusacağım.
Heh şöyle.
Dur. Arkadaşlar kusacağım galiba. Neyse. Oh, iğrenç. Wow.
Baksana. <laughs> Oha çok hızlı oldu. Heh. Şimdi ben de bisiklete bineceğim.
Tele- Dur. Aa kafam.
İyi misin? Ben de binebilir miyim?
Tele- Telefon yine elimden uçacak. Nisa şeye biniyor. Görüyor musun? Sen gözüküyor musun? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Neyse. Şu an böyle sallanıp duruyorum. <laughs> Bunlar geri geri gidiyor.
Emoş şu ne?
Hangisi? Turuncu olan mı? Turunculu olan mı?
Hey.
Bilmiyorum. Deneriz. Oha saat erkenmiş. Da.
Evet ben durmuyor. Şu ne kanka?
Bilmiyorum.
Hadi biraz da ben sallayayım.
Ha dur. Dur.
Ha durdurayım.
Dur. Şimdi bunları üstümden al.
Ya of, bu parka gelmek çok doğru bir karardı işte.
Hem de çok.
Yine ben, yine ben, yine ben.
Ya şu ceketini giy Allah rızası için.
<laughs>
Beline bağla ya da.
Ya ben alacağım şimdi kucağıma.
Tamam tut da kalkayım be.
Ee, ama beni çok hızlı sallamayacağına söz verir misin?
Söz.
Vallahi konuşmam.
Kamera senin elinde kalacak.
Tamam tut da bineyim.
Ha, pardon ya.
Korkuyorum Emoş.
Niye korkuyorum be?
Hızlı sallarsın ya.
Ya.
Dur dediğimde duracak mısın?
Evet.
Muhammed üzerine yemin eder misin?
Yemin ederim.
Muhammed üzerine yemin ederim.
Tamam. Onun üzerine yemin ederim. Tamam diyorum.
Hayır söyle.
Ee, Muhammed üzerine yemin ediyorum. Biz niye birinin üzerine yemin ediyoruz? Ne kadar doğru bir davranış.
Ah.
<laughs>
Çok rahatsız edici bu.
Ya ben de ya bir laf konuşamadım.
Popoma batıyor.
Rahatım. <laughs> Saçım başım başım.
Çekil. Oldu mu?
Evet.
Ya hayır ya, ben ayağımı dışarıda <laughs>
Bakar mısın?
Kanka bu salıncak çok rahatsız edici.
Hayır.
Böyle kaldım.
Ay. <laughs>
Heh, dur. Heh, ben böyle sallanacağım.
Ya öyle sallanamazsın.
Sallanırım ya. Ayağımı kaldıracağım şöyle.
Sallayamam.
Hadi salla beni.
Tut şunu.
Popom. Popom. <laughs> Arkadaşlar popom çok acıyor. Do you get deja vu?
Dan bir dan.
Biraz hızlı ya. Sana çarpacak ayağım. Oha çok eğlenceli. Benim mide bulantım geçti bu arada. Oha çok eğlenceli. Az daha hızlı sallasana ya. Az daha hızlı.
Aa,
Az daha. Tamam. Ay hiç korkunç değilmiş.
ya zaten ne bekliyorsun?
Ay ay bebek. Ha. Beni durdursana, şunu deneyelim. Çok merak ettim.
Düşeceğim. <laughs>
Birazdan şurada Survivor yapacağız arkadaşlar.
Tamam.
Tut. Şunları da üstünden al. Ah burnum.
Hı? Dur.
Ben bir kere bundan kaymıştım.
<laughs>
Ve o kadar korkunçtu ki ve bak şu kaydıran şurası açılmış, görüyor musun?
Çok korkunç bu arada.
Bak açık. Bu kaydırak kırık, bundan kayamayız.
Görüyorum.
Şey yapalım, çıkıp geri inmece.
Ama çok korkunç. Çok korkunç bu arada.
Evet, çıkıp geri inmece yapalım.
Çıkmak da çok korkunç. Neyse şu an Nisan merak etti.
Benim dediğime bildiler. Neyse gidip artık başka bir şeye bakalım. Oha şurada zıp zıp gibi bir şey var, görüyor musun?
Aa evet.
Hadi gel ona binelim. Şu ne peki?
Bizim bilmiyorum. Şey büyük ihtimal şeyi vardı.
Hmm, ama yok artık.
Evet. Ay. <laughs> Düşecektim. Ay. Bunun içine, bunun içine nasıl giriyoruz?
Yok. Gireceksin işte. Peki bir şey diyeceğim. Buna girdik diyelim. Nasıl çıkacağız?
Çıkması kolay. Ama eşyalarımızı bırakmamız lazım.
Böyle al.
Çantayı nasıl asayım?
Koy hemen şuraya, bir şey olmaz.
Çalıp götürürlerse götürsün.
Ama buna giremeyiz ha.
Ben girerim. Ama oha dur.
Hadi sen gir, ben seni böyle...
Ama dur.
Oha.
Telefon.
Emoş görüyor mu direkleri?
Ben salla ay salla gireceğim bir dakika ama.
Tamam.
Ama şunu tutmam lazım.
Gir, ben sana telefonu vereyim, olur mu?
Dur.
Aa, düştü saçın.
Al.
Evet şu an Emoş giriyor.
Ama çok korkunç.
Hadi ya, neresi korkunç. Ben buraya giremem bu arada. Ya girsem bile girerim ama çıkamam.
Yeah.
Al. Tut. Ben seni şimdi sallayacağım.
Oha hayır.
Ee, bu muydu kral?
Bilmiyorum.
Direkler senden daha çok sallanıyor.
Bu bu kadar. Desem inanır mısın?
Ya ben şuna binmek istiyorum ya.
Şimdi bunu kapatacağım, başka video açacağım.